Şimdi uzun zamandan beri mesajını beklediğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın Avrupa'da yaşayan Avrupalı Türklere bir mesajı var. Tabii bu mesaj önemli bir mesaj, iki bin yirmi üç seçimler öncesi. O mesajı sizinle paylaşacağız sevgili seyirciler. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu Başkanı Zafer Sırakaya yaklaşan seçimlerle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Avrupalı Türklere hitaben yazdığı mektubu paylaştı.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu Başkanı Zafer Sırakaya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupalı Türklere hitaben yazdığı mektubu paylaştı.
Vergi alanında uluslararası işbirliği uzun yıllardan beri G yirmi ülkeleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve O E C D ülkeleri yani Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü çerçevesinde yürütülen bir süreç. Bu yürütülen sürecin temel amacı vergi alanında işbirliği yaparken vergi kaybının
Sırakaya konuyla ilgili açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Dünyanın dört bir tarafında yaşayan siz aziz vatandaşlarımız için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan, hiçbir ayrım gözetmeden yurtdışı Türkler kırmızı çizgimizdir anlayışımızdan taviz vermeden verdiğimiz sözleri tuttuk. Koyduğumuz hedefleri bir bir gerçekleştirdik. Bu manada sizlere Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın mektubunu iletiyor, yurtdışı Türkler yani siz değerli vatandaşlarımız için ortaya koyduğumuz vizyondan bazı örnekleri ilginize sunuyorum. Erdoğan ise mektupta şu ifadeleri kullandı. Aziz kardeşim, öncelikle sizi en kalbi duygularımla, hasretle ve muhabbetle selamlıyorum. Sizler ülkemizi bulunduğunuz ülkelerde en iyi şekilde temsil ediyor, sosyal, siyasal, ekonomik ve bilim alanında büyük başarılar gösteriyorsunuz. Bundan yirmi bir yıl önce Büyük Türkiye hedefi ve milletin hizmetinde bir devlet anlayışıyla kutlu bir yolculuğa çıktık. Ülkemizdeki her bir vatandaşımız gibi yurt dışında yaşayan siz değerli kardeşlerimizi de bu kutlu yürüyüşün asli unsuru olarak gördük. Bu süreçte bir taraftan ülkemizde büyük dönüşümler gerçekleşirken bir yandan da nerede bir vatandaşımız varsa biz oradayız düsturuyla hareket ettik. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sesine kulak vererek devletimizin tüm imkanlarıyla yanlarında olduk. Sizlerin desteğiyle ve sizlerden aldığımız güçle savunma sanayinden dış politikaya, sağlıktan ulaşıma kadar dünyanın neresinde olursa olsun her insanımızın gurur duyduğu bir Türkiye inşa ettik. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik seçim beyannamesi hazırlayan hükümet programında da ayrı bir bölüm ayıran ilk hükümetiz. Ülkemizin geleceğinde söz sahibi olabilmeniz için elli yıldır hasretle beklediğiniz oy sandıklarını sizlere getirdik. Konsolosluklarımızın sayısını, kapasitesini ve hizmet kalitesini artırdık. Yurt dışı borçlanması yoluyla emekli olanlara yarı zamanlı çalışma hakkı tanıdık. Dövizli askerlikte yirmi bir günlük temel eğitim alma zorunluluğunu kaldırdık. TOKİ aracılığıyla özel konut edinme projesini hayata geçirdik.
Mobil cihazların kullanım süresini otuz günden yüz yirmi güne çıkarttık. Bireysel araçların Türkiye'de kalma süresini altı yıldan iki yıla çıkarttık. E-Devlet hizmetlerini yurt dışındaki vatandaşlarımızın ve mavi kartlıların kullanımını açtık. Evlatlarımızın dilini, dinini, kültürünü unutmadan yaşadıkları toplumda var olabilmeleri için binlerce öğretmen ve din görevlisi görevlendirdik. Vatandaş odaklı yaklaşımımızla eğitimden sağlığa, sosyal güvenlikten nüfus işlemlerine, gümrükten dövizle askerliğe, vatandaşlıktan mavi kart uygulamasına kadar her alanda dünyada örneği olmayan düzenlemeler yaptık. Sadece sorunlarınızı tespit etmekle kalmadık, çözüme yönelik olarak da Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı, Yunus Emre Enstitüsü ve Maarif Vakfı gibi kurumlar kurduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel bir komisyon oluşturduk. Koronavirüs salgını döneminde yurt dışındaki vatandaşlarımızın her zaman yanında ve hizmetinde bulunduk. Verdiğimiz sözleri tuttuk, koyduğumuz hedefleri bir bir gerçekleştirdik. Pandemiden hemen sonra parti yetkililerimizi ve milletvekillerimizi bulunduğunuz ülkelere göndererek sivil toplum kuruluşlarımızla ve siz vatandaşlarımızla buluşturduk. Onlara aktardığınız taleplerinizi de hayata geçirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreçte de aynı azim ve kararlılıkla sizlerin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının taçlandırılması hem de iki bin elli üç vizyonunu hayata geçirebilmemiz için önümüzdeki yıl yapılacak seçimler kritik öneme sahiptir. Ülkemizin geleceğine yönelik en güçlü desteği vermeye devam edeceğinize olan inancım tamdır. Ülkemizin ve sizlerin bugüne kadarki sorunlarını sizlerle birlikte çözdük. Büyük ve güçlü Türkiye'yi de inşallah sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Sizleri Allah'a emanet ediyor, selam ve saygılarımı sunuyorum.
Hatırlanmak, unutulmamak tabii ki güzel şey. Sayın Cumhurbaşkanımızın Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, hatta yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza vermiş olduğu önemi, değeri biliyoruz. Ama tabii söylenenler arasında eksiklikler var. Bu otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkuller, şunlar. Bu sorunların çözülmesi halinde yeniden askerlik meselesi. Yani bu sorunların çözülmesi halinde vatandaşların gönlünde tekrar taht kurabilirler ama şu anda vatandaşlar çok üzgün ve kırgınlar. Bunu her zaman söylüyorum. İşte bu üzgünlüğü, kırgınlığı gidermek lazım. Yetkililer buradan bizi duysunlar. Onu söylemek istedim.